Selam, hoş geldiniz. Her insan özel olduğunu hissederek büyür. Kimisi ünlü bir oyuncu olacağını düşünür. Kimisi iyi bir mühendis, kimisi ise başarılı bir bilim insanı. Büyüdükçe hayat kafamıza vura vura bunları bedava elde edemeyeceğimizi öğretir. Bazıları bu darbenin şiddetine dayanamaz ve vasata razı olur. Bizim gibilerse azla yetinmez, hayallerine ulaşmak için delicesine çalışması gerektiğini bilir. Çünkü büyük başarılar büyük çabalar gerektirir. Ama bunun için önce masanın başına geçmek gerek. Peki masanın başına nasıl geçeceğiz? Çalışma isteğimizi nasıl arttıracağız? Bu zor bir soru gibi görünse de aslında cevabı çok basit. Doğru bir planlama ile. Montaigne'in de dediği gibi hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Önce hedefleri belirlememiz lazım. Bugün yıllık, aylık, haftalık ve günlük olarak detaylı bir şekilde nasıl planlama yapılır onu anlatacağım. Sonra bir günümü birlikte planlayacağız ve bu plana sadık kalmaya çalışacağız. Böylece çalışma isteğimiz olmadığı günlerde de masanın başına geçip plan yaparsak çalışabildiğimizi göreceğiz. Ayrıca sizin de gününüzü planlayıp bunu yorum olarak paylaşmanızı bekliyorum. Planlamayla alakalı kafanıza takılan soruları da yorum olarak sorabilirsiniz. Ayrıca videoları beğenmek YouTube algoritmasında gerçekten bizi ön plana çıkarıyor. Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. İçeriklerimi beğeniyorsanız da abone olabilirsiniz. Ben bir yazılım mühendisiyim. Belki mesleki deformasyon diyebilirsiniz ama problemlere bir mühendis gibi yaklaşmak hayatım boyunca çok işime yaradı. Mühendis gibi yaklaşmak sistematik, analitik ve çözüm odaklı bir düşünce tarzı benimsemektir. Nasıl benimseyeceğinizi bu videoda çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Hiç merak etmeyin. İyi mühendislik gerektiren şirketlerde büyük ya da küçük her iş için önce yıllık eksikler ve ihtiyaçlar belirlenir. 4 çeyrek olacak şekilde 3 aylık dilimler halinde belirlenen işlerin taslağı çıkarılır. Her çeyrek 1-2 haftalık parçalara bölünür. Buna sprint denir. O sprint alınması gereken işlere karar verilir. Yapılan toplantılarla işlerin bütün detayları ve bir kişinin kaç günde yapabileceği belirlenir. İş mühendisinin eline her detayı belirlenmiş olarak gelir. Mühendis kendi planlamasını yapar, belirlenen sürede işi geliştirir, test eder, gönderir. Siz de kendinizi tek kişilik bir şirketmiş gibi düşünüp bu mantığı planlarınıza yedirebilirsiniz. Yani günlük planlamayla yetinmeyip yıllık, çeyreklik, çeyreklik bu arada zorunlu değil, aylık ve haftalık planlarda yapmalıyız. Bunu yaparken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Yıllık, çeyreklik ve aylık planlamalarda mümkün olduğunca esnetilebilir ve az detaylı planlar yapmanız gerekiyor. Çünkü kimse bir yılını detaylı bir şekilde planlamak istemez. Ve yıl içinde bir sürü aksaklık yaşama ihtimalimiz olduğu için bu tip aksaklıklar bizim motivasyon kaybetmemize sebep olabilir. O yüzden planlarımızı mümkün olduğunca daha geniş bir çerçeveden çizmeye çalışacağız. Asıl detayları günlük ve haftalık planlara saklayacağız. Canlı yayınlar yapıyorum akşamları, beraber çalışıyoruz. Çok verimli, çok keyifli geçiyor. Molalarda da sohbet ediyoruz. Hepinizi bekliyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu yayınlarda 10 tane katıla aboneliği hediye edildi. Onun dışında katıla üye olan başka arkadaşlarımız da vardı. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Aynı zamanda bir adet de süper chat aldık yine yayında. Bu da beni çok mutlu etti. Yayınlar devam edecek. Şimdi planlamaya geçelim. Yıllık planlamayı şu şekilde yapardım. Şimdi bir koca yılı planlayacağımız için bu aşamada mümkün olduğunca hedefleri belirlemeliyiz. Ve bu hedefleri somut tutmalıyız. Hedef belirleme. Ve bu hedefler somut olmalı.
Masa sallanıyor olabilir birazcık bu arada. Onun için maalesef bir çözümüm yok. Şimdi ana mottomuz şu. Uzmanı olduğumuz bir alan, uzmanı olduğumuz alan, yan alanlar. Bunlar tamamen sizin inisiyatifinizde. Bu alanda dikey büyüme, bu alanlar yatay büyüme. Kendi alanınızda uzmanlaşmanız sizin dikey büyümenizdir. Ama hiçbir zaman bununla sınırlı kalmak zorunda değilsiniz. Atıyorum yazılım mühendisi olarak teknik konularda gelişmek bana fayda sağlar. Ama benim kitap okumam, empati yeteneğimi geliştirmem, iletişim becerilerimi de kuvvetlendirecek. Liderlik yeteneğimi de geliştirecek. Bu da yine bir mühendis olarak süreçleri yönetmemde bana katkı sağlayacak. Maksimum gelişim. Ya da öğrencisiniz, ders değil sadece. Mesela kitapta okumalısınız ki okuduklarınızı daha iyi idrak edebilin. Zihninizi daha da kuvvetlendirin. Hedefler somut olmalı bu arada. Soyut olmamalı. Mesela İngilizce öğreneceğim çok soyut bir hedef. İşe yaramaz. Bunun yerine yabancı şirketlerde mülakat yapabilecek düzeyde kendimi geliştireceğim deyip kendinize de 10 mülakat İngilizce şeklinde bir hedef verebilirsiniz. Ya da not ortalamamı yükselteceğim. Yanlış bir hedef ama 3,5 not üstü yapacağım üniversitedeyken. Ya da benim kendime koyduğum hedef en az 50 adet YouTube videosu yayınlayacağım 2025'te. Kendime böyle bir hedef koymuştum. Şimdiden 11'i buldum. Bu 12. Aynı zamanda mesela benim hedeflerimden biridir. Ben kendime 80 kitap hedefi okuma hedefi koydum. Geçen sene 75 hedefini koyup başarmıştım. Mesela 100 kitap bitirme şeklinde bir hedef koyalım. Neden 75 okuyabildikten sonra 80 koydum? Çünkü her zaman hedeflerimiz ulaşabileceğimiz değerin %10 daha fazlası olmalı. Atıyorum ben 90 kitap okuyabiliyorum. 100 kitap hedef koymalıyım. Bu beni geliştirecek, zorlayacak, aynı zamanda sıkmayacak. 100 kitap okuyabiliyorken 50 kitap hedef koyarsam güle oynaya bu hedefe ulaşabilirim. Ve bunu bildiğim için kendimi okumak için zorlamam. Ama 100 okuyorken 110 hedef koyarsam her zaman kendimi biraz daha fazla zorlamam lazım ki hedefe ulaşabileyim. Bu arada ulaşmak zorunda değilsiniz. 110 iken 100 yapabiliyorsanız ya da 100 iken 90 yapabiliyorsanız gayet başarılıdır, yeterlidir, doğru bir planlamadır. Her zaman ulaşabileceğiniz hedefin bir tık üstü olmalı. Bunu bütün planlamalarınızda uygulayabilirsiniz. Çeyreklik ve aylık planlamalarsa şu şekilde yapılır. Çeyrekliğin altına opsiyonel yazdım. Çeyreklik planlama ajandalarda olmaz. Alışıldık bir şey olmadığı için uygulayamayabilirsiniz. O yüzden opsiyonel. Aylık planlamayla da birçok işimizi görebiliyoruz. Bu iki aşamada da çok fazla detaya girmiyoruz. Ana hatlarıyla belirliyoruz. Mesela 100 kitap hedef koydum. Bu çeyrek 25 kitap okuyacağım. Az kitap okuyorsunuz mesela 100 kitap hedefiniz var. Az kitap okuyan 100 kitap hedef koymaz da alışmanız gerekiyor. Bir süredir okumuyorsunuz diyelim. Sınavdan çıktınız vesaire. O zaman ilk çeyrekte mesela bunu alışmak için 15 kitap yapıp bu aradaki 10 var ya, bunu diğer 3 çeyreğe 3, 3, 4 şeklinde yayabilirsiniz. Burada 15 okudun. Orada 25 okuyacaktın. 28, 28, 29 ya da 27, 28, 30 şeklinde yani biraz daha yayabilirsiniz. Böyle olmak zorunda değil. Bazen çok akar mesela. 15'te değil 25'te okuyabilirsiniz. Bu stabil değil, sadece ana hat. Onu demek istiyorum. Aynı şekilde bu 25 kitaptan mesela 10 roman okuyacağım. Bu 3 aylık dilimde. 5 kişisel gelişim, 5 bilimsel kitap, 5 psikoloji gibi. Örnek olarak veriyorum tamamen. Şeklinde bunu 25'e bölebilirsiniz. 25 kitap okuyacağız. Yani bu şekilde ana taslak oluşturacağız. Aylık Planlamada da bunun bir tık daha detaylısı. Çünkü birazcık daha yakın tarih. 30 gün ama yine de çok uzun bir süre. 4 hafta eder aşağı yukarı. Haftalık planlamaya biraz daha yığmak lazım o yüzden detayları. Mesela 10 kitap hedefiniz var, tamam mı bu ay? Yine buradaki gibi işte 3 roman, 2 kişisel gelişim, 2 bilim, kaç etti? 2 psikoloji ama burada fikrim değişti mesela. Bir tane şiir kitabını çok beğendim. Bir tane de şiir kitabı ekledim buraya. Tamam mı? Yolda fikrim de değişebilir. Ana hattımız aynı. Ek geliştirme var gibi düşünebilirsiniz burada da. Aynı zamanda mesela yıllık olarak şöyle bir hedef koyduk. İngilizce okumamı o kadar geliştireceğim ki Harry Potter setini komple İngilizce olarak bitirebileceğim. Bunu yıllık hedefe koymalıyız. Bu en kapsamlı hedefimiz olduğu için yıllıkta kalmalı. 3 aylık aylık hedeflere geldim. Burada mesela 10 İngilizce başlangıç seviyesi kitap okuyacağım. Sonuçta Harry Potter gibi dili ağır olan bir kitabı okumak istiyorsanız 10 tane küçük kitapla başlayabilirsiniz ilk çeyrekte. Bunu böldün. Bu ay 3 basit İngilizce kitap okuyabilirim. Burada bu kitapları da belirleyebilirsin. Biraz daha detay katabilirsin şeklinde. Umarım anlatabilmişimdir bunu da. Haftalık planlama biraz daha detaylı olmak zorunda. Yine derslerde vesaire bunu her yerde kullanabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz, esnetebilirsiniz. 10 kitap hedefi koymuştuk ya mesela 3 kitap, tamam mı? Haftalık planlamada kitapları belirliyoruz tek tek. 3 kitabı da belirlemek zorundayız. 2 İngilizce ise 2 İngilizce kitabı da belirlemek zorundayız. Burada artık net her şey, tamam mı? Ne kadar kitap okuyacağız, hangi kitaplar okuyacağız bunları bilmemiz gerekiyor. İngilizce geliştiriyorum. Hangi gramer konularını bitirmem gerekiyor? Bunu da haftalık planlamada belirleyeceğim. Bu hafta ne çalışmam lazım? Şirketteki işlerim, bunlar belli. YouTube'da hangi videoları çekeceğim? Videoların isimleri belli. Hangi gün ne hazırlayacağım? Montajını ne zaman yapacağım? Bunları günleri belli. Ben çarşamba ve cumartesi günleri video yüklüyorum. Bunun için hazırlığımı yapabilirim. Boş vaktinizi falan buna göre planlayabilirsiniz. Haftalık planlamada bunları ekleyebilirsiniz. Günlük planlama nasıl yapılır? Bunu daha önce göstermiştim. Yine göstereceğim. Ve sonrasında bu plana beraber uyacağız. Ben farklı renk kalemler kullanıyorum tatlı olsun diye. Buraya günün tarihini atıyorum. 9 Mart 2025 Pazar. Ve ben bir başlık atıyorum. Yapılacaklar. Bu noktada kamera birazcık sallanabilir. Ama masa sallanıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben buraya toplam çalışma saati diyorum. Alta güne puanım diyorum. Gün için notlarımı ajandaya geçireceğim. Ajandayı nasıl doldurduğumu da bir kez daha bu videoda göstereceğim. Şöyle bir kronometrem var. Bununla birlikte çalıştığım saatlerde dakika tutuyorum. Telefonunuzdaki kronometreyi de kullanabilirsiniz. O da gayet pratik oluyor. Şimdi ben bunu 4 ana bölüme ayırıyorum. Bunu tükenmez de değil de kurşun kalemle çizeyim. Çünkü kalemle çizmiyorum. Bu biraz daha göz kararı bir ayrılma oluyor. Göz kararı bir ayırdım. Tamam mı? Bu aşama benim bedava dopamin dediğim kısım. Bunu her zaman uygulayabilirsiniz. Planlamanın en sürdürülebilir kısmı bedava dopamin kısmı olabilir. Çünkü burada, burada, burada yoğun işlerim var. Buradaki bedava dopaminler ekstra tik atmamı sağlıyor. Buralara motivasyon kazanıyorum gibi düşünebilirsiniz. Burada sabah kalktım, yatağı topla. Bedava dopamin. Her sabah planlama yapıyorum ya. Planlama yap. Bedava dopamin. Ayrıca masanın başına geçmek için de bir motivasyondur. Çünkü planlama yapmak için masanın başına geçmek zorundayım. Ondan sonra ajandanı doldur. Dünden sahurdan bulaşık kalmıştı. Bulaşıkları yıka. Hem evi temiz tutuyorum <laughs> Bir görevi de aradan çıkarıyorum, hem de bedava dopamin gibi düşünebilirsiniz. Mesela bugün sırt günü spor salonu, sırt günü sporunu yap. Ben burada Fener maçı varsa onu bile yazıyorum. Buraya atıyorum. Şirkette bir görevim var, task'ım var diyelim. Tamamlamam gereken bir iş var. Backend, frontend. Ben frontendçiyim, backendçilerle BE ile konuş. İlk güne başladığımda bitirip tik atabileceğim şekilde bir hiyerarşi uyguluyorum burada. Sabah daily'si katıl yazdım. Aynı şekilde burada X toplantım var sabah. Kesin katılmak zorundayım. Ama vaktimi de alıyor ya. Bunu da yazdım. Toplantıdan sonra tik atacağım. 1, 2, 3 nolu task. Bak burada şöyle bir şey yapıyorum. İncele, analiz et. Önden bir analizini yapıyorum. Geliştir diyorum. Geliştirme aşaması detaylıysa buraya da detaylar ekleyebilirim. Yine şu şöyle yap, şu şöyle yap. Bunların hepsinin yanına tik atıyorum en son. Bunlar da free dopamin bir yandan. Test et. Bu 3 maddeyi bitirdiğimde buralara yapıyorum ama bak buralarda da tikler var. Bunlar da benim için tik. Ben bunları da işaretliyorum. Bunların hepsi de tik. Bunları da tik. Buraları da işaretliyorum. Sonra yine birkaç tane de var. Aynı mantıkla ama daha basit diyelim. 1.24 nolu task'ı test et. Bunu mesela geliştirmişim, test etmemişim. Tamam mı? Testini ettim burada. Sonra mesela burasını okuma alanı olarak düşünüyorum. Bazen burası buraya kadar uzar. Okumayı buraya sığdırırım. O değişir. Teknik makale oku. Kamera arada sapıtıyor. <laughs> Arada gidiyor. O yüzden tekrar açmam gerekiyor. Demiştim ya, teknik makale oku. Sonrasında şu aralar ne okuyordum mesela? Aklından bir sayı tut oku. Sonra yılanlar ve gün doğumları oku. Notlarını deftere geçir. Alıntılarını deftere geçir. Bu da bir tiktir. Alıntılarımı da ben not etmeyi seviyorum. Eğer istek olursa nasıl kitaplardan altını çizdiğim noktaları, alıntılarımı not ettiğimi de gösterebilirim. Burada da bunu gösteriyorum. Sağ alttaysa hobiler vesaire. İşte aslında ya sağ alt sol alt benim için aynı yer. İşte sporu buraya eklemişim. Başka ne hobim olabilir? Ne buraya adet yerini bulsun diye resim çiz. Dediğim gibi burası çok daha uzun olur normalde. Bunu buraya kaydırırım, bunu buraya kaydırırım, bunu buraya kaydırırım ama aşağı yukarı template olarak nerede olduğunu biliyorum. Resim çizmek bir hobidir. Dediğim gibi Fener maçı izle benim için bir hobidir. Onun dışında yürüyüş yap, yürüyüşe çık, podcast dinleyip, müzik dinleyip yürüyüş yapmayı seviyorum. Bunlar benim için hobidir. Genel olarak taslağı bu şekilde. Ben bu şekilde planlama yapıyorum. Sonrasında bugün bittikten sonra da ajandaya geçiyorum. Onu da göstereceğim şimdi. Şu şekilde bir ajanda kullanıyorum. Tarihlere çok takılmayın. Önceki notlarım gözükmesin diye boş bulduğum bir yere yazacağım. Şöyle mesela pazartesi günü kaç saat çalıştım diyelim. 9 saat 35 dakika çalıştım. Benim için bunun puanı 10 üzerinden 9. 100 üzerinden de puan verebilirsiniz. İsterseniz 1000 üzerinden de, o size kalmış. Ben burayı çalışma günlüğüm olarak kullanıyorum. Mesela şunu bile yazıyorum. Sabah biraz zor uyandım. Sahur saatini biraz erken alabilirim. Gece Study With Me yayını yaptık. Çok verimli çalıştım. Akşamları yayın yapmaya çalışacağım. Bu arada gerçekten gece Study With Me yayını yaptık. Güzel de bir katılım oldu. Çok da zevkli bir şekilde 2 saat çalıştık. Sizi de bildirimleri açarsanız, yayınları kaçırmazsanız hep beraber çalışabiliriz. Kayıtları da kanalda duruyor. Onları da izleyebilirsiniz. Güzel. Onun dışında mesela X task'ı bayağı zorladı. Analizini iyi yapamamışım. Tekrar gözden Geçirip hızlıca çözdüm diyelim. Analizlere özen göstermeliyim gibi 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 notları uzatıyorum. Buraya da günlük planlamamı yazıyorum. Şurada benim şeyim var. Bulabilirsem onları. Mesela burada bak hangi gün ne kadar çalışmışım. Hepsi burada belli. Bu altında yazdığımda o aylık planlama kısmına ekliyorum. Böylece görüyorum. Bu verimim nasıl? Ne kadar çalışabiliyorum bu aralar? Eğer benim 9 saatlerim 3'e 5'e düşüyorsa bir problem vardır. Analizimi yapıyorum. Önceki notlarımı okuyorum. Son birkaç gün okuyorum. Nerede eksiğim var? Yanlış giden ne? Dürüst bir şekilde yazdığım için kontrol edebiliyorum. Siz de böyle bir ajanda kullanabilirsiniz. A4'de de yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yani mümkün olan minimum maliyette benim az önce gösterdiğim gibi A4'te de bu işi çözebilirsiniz. Önemli olan kendinizin notunuzu takip etmek. Yani sıradan kırtasiyeden aldığınız bir defterle de yapabilirsiniz bunu. Ana hatlarıyla bütün planlamaları anlattım. Şimdi günlük planlamada nasıl bir mantık uyguluyorum tamamlarken onu da bahsedeyim. Sonrasında kitaplarımızı da konuşalım ve dağılalım. Öncelikle sabah kalktım, planlama yapıyorum. Ajandamı dolduruyorum. 2 tane maddeyi tiklemiş oluyorum. Free dopamin, bedava dopaminimi kapıyorum. Bir şeyleri başarmış olarak güne başlıyorum. Sonra yatağımı da topluyorum. Üçüncü madde ya da yatağı daha sonra topla ya da sabah topla yatağı, ajandayı sonra doldur. Araya başka iş at. Konuşmam gerekiyor mesela ekipten biriyle. Gidiyorum, müsaitse onunla konuşuyorum hemen. 15-20 dakika sürüyor. Çok uzun da sürmez. Bir maddeyi halletmiş oluyorum. Zaten toplantılar var. Toplantılara giriyorum. Bir iki maddeyi halletmiş oluyorum. Elimde işler var. Motivasyonum nasıl? Şu an kendimi uzun saatler çalışabilecek şekilde artık toparlayabildim mi? Toparlayabildiysem devam. Toparlayamadıysam hemen bitirebileceğim. Kısa sürede bitirebileceğim işlere odaklanıyorum. Hızlı bitirebileceğim işi bitiriyorum. Ona da tik atıyorum. Artık motivasyonum tamam. Bu saatten sonra beni kimse durduramaz. Bir sürü madde bitirmişim. Günün belki %20, %30'unu tamamlamışım, hatta daha fazlasını. Artık büyük tasklara geçebilirim. Büyük eforlu işlerimi bu şekilde hallediyorum. Yine dediğim gibi işleri de küçük küçük parçalara böldüğüm için büyük işler de olsa, daha büyükse daha da küçük parçalara bölebilirsiniz. Parçalı böl yönet mantığımız bu. Yine tik ata ata gidiyorum. Sürekli o motivasyonu koruyorum. Sonra mesela çalışmaktan bunaldım, yoruldum. Gidip kitap okuyorum. Yemek falan da yiyemiyorum zaten Ramazan olduğu için, ya da gidip öğle yemeği yersin, bir şey yaparsın. Araya başka bir şey atarsın. O şekilde boşluğu doldurursun. Bir kendini toparlar, geri gelirsin. Ama gidip TikTok kaydırma. Onlar tehlikeli. Neden olmaması gerektiğini bir sürü videoda anlattım. Yine yormayacak işler. Kitap okumayı da bu süreden saydığım için farklı şeyler deneyebiliyorum. Kendimi dinlendirebilecek ama fayda sağlayabilecek alanlara kayabiliyorum. İşte bu maddeyi eklemedim. YouTube için içerik üret, araştırma yap. Bunları da buralara ekliyorum. Ve böyle böyle günümü tamamlıyorum. Siz de bu şekilde işler yapmak zorunda değilsiniz. Ders çalışıyor olabilirsiniz. Başka işler yapıyor olabilirsiniz. Kendinizi buna adapte edebilirsiniz.
Geçen videoda kitap önermemiştim. Bu videoda 4 adet kitap önereceğim. Çok fazla insan yorum yazmıştı. Kitap önerilerimi beğendiklerini söylemişlerdi. O yüzden önerilere tekrar devam ediyoruz. Her videoda da önermeye devam edeceğim. İncecik ama mükemmel bir kitapla başlayalım. Halil Cibran'dan Ermiş. Bunu okuyanlar mutlaka vardır. Okumayanlar çok şey kaçırıyor. Yine sayfasıyla ters orantılı bir güzelliği var. 50 sayfa, 54 sayfa ama o kadar çok şey sığdırmış ki. Hayata, insana dair muazzam aforizmalar var kitabın içinde. Bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta ilk iş bu kitabı alıp okumaya başlayabilirsiniz. Çünkü okuması çok kolay. Bir oturuşta biter ama bir ömür sindirmeye devam edersiniz. İkinci sırada bir Jules Verne romanı var. Yüzen Şehir. Aslında Titanic hikayesi gibi. Büyük bir gemi var. İngiltere'den Amerika'ya gidiyor. O gemide geçen maceraları anlatıyor. Ve çok keyifli gerçekten. Zaten Jules Verne'in bütün kitapları inanılmaz keyifli. Hepsi demeyeyim ama %90'ı. Okuduğum 10 kitabından 9'u çok güzeldi. Bu kitap da çok keyifli, çok akıcı. Özellikle soranlar vardı. Çok fazla kitap okuyamıyorum. Akıcı kitaplar okumak istiyorum diye. Bu iki kitap da onlardandır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Üçüncü olarak Masumiyet Müzesi, Orhan Pamuk'un. Bu kitabın içinde bir müze bileti de var. Gerçekten Masumiyet Müzesi diye bir yer var. Dünyada müzeleştirilmiş tek kitap diye biliyorum. Hatta merak etmiştim, bu kitabı bitirdikten sonra o kadar etkileyici bir sonu vardı ki internette araştırma yaptım. Gerçek mi değil mi? Bu bir kurgu mu yoksa gerçek bir hikaye mi anlatmış diye. Sonu beni çok derinden etkilemişti. Kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi içinde bilet var. Eğer İstanbul'a giderseniz Masumiyet Müzesi'ne gittiğinizde bu kitabın içindeki bileti vererek ücretsiz bir giriş kazanabilirsiniz. Henüz yolum düşmedi. Bir gün düşerse mutlaka gideceğim. Ve son olarak çok sevdiğim Sinan Canan hocamın İnsanın Fabrika Ayarları kitabı. Sinan Canan'ı takip etmiyorsanız YouTube'da takip edebilirsiniz. Gerçekten çok faydalı bir sürü video yayınlıyor. Onlara bakmanızı tavsiye ediyorum. İnsanın Fabrika Ayarları, ben 3 kitabın birleşimi olan bir kitabı aldım. Bunun ayrı ayrı kitapları da vardı sanırım. Bayağı talan etmişim. Babam da talan etti. Yani her kitleye hitap eden bir kitap. O da defalarca okudu. Ben de okudum. Çok güzel. İçinde olan bölümleri anlatayım şöyle. Sağlıklı yaşamak neden bu kadar zor diye başlıyor kitap giriş bölümünde. Sonra hareketten, beslenmeden, düşük stresli yaşamdan, sosyal ilişkilerden, insanın tatminsizliğinden, nöro evrimsel bakışlardan falan filan bir sürü konudan bahsediyor. Hepsi çok doyurucu, ezber bilgi değil. Gerçekten okuyup bir sürü not almalık bir kitap. Romanların yanında böyle bir de okuyup sindirmelik bir kitap önermek istedim. Her bölümde kitap önermeye devam edeceğim. Zaten bayılıyorum kitaplara. Hayatta en sevdiğim şey kitaplar. Yani en sevdiğim şeylerden biri diyeyim, çok iddialı oldu. O yüzden her videoda kitap önermeye devam edeceğim. Okumaya, beni desteklemeye devam edebilirsiniz. Siz okudukça ben daha bir şevkle öneriyorum. Bu arada videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Bu cümleyle birlikte dışarıda bir dostumuz. <laughs> Bunu da destekledi havlayarak, bilmiyorum sesi geldi mi? Videonun sonuna sakladım yine. Has takipçilerim, kendinizi belli edin. Yani bu aralar bir düşüşte kanal. Yani çok inanılmaz bir ivmeyle yükselmişti. Bekliyordum. Bir süre Durması gerektiğini biliyordum zaten. Şu an o duruştayız. Olacak bunlar. Çok normal. Sonra yine bir ivme olur. Yine düşeriz, bekleriz. Yine ivmeleniriz, yine düşeriz. Bunlar normal şeyler. Ben elimden geldiğince üretmeye, kaliteyi yüksek tutmaya, her zaman bir önceki videodan daha iyisini yapmaya çalışacağım. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü canlı yayınlar yapıyorum. Ara ara shortslar atıyorum videoya. Çok sık içerik üretiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.